Sürekli alkış bekleyen tiplerde, lan benim işim gücüm var, benim dünyayı ben seni alkışlayayım diye mi geldim yani? Haz etmem, siz de etmezsiniz. Ay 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 ay. Şimdi diyor ki, narsisti ben ne yapayım diyor. Değil mi? Ondan sonra ee, ama bu soruyu sorabilmiş olmak için öncelikle e, karşındaki insanın narsist tanısını koymuş olman lazım. Tamam. Burada bir kere anlaşalım. Olur mu? Yani e, çünkü çok fazla e, psikolojik kavram var. Buraya kadar gelen arkadaşlar da e, iyi. İnşallah biz de iyi oluruz. E, hocam e, sorularla ilgili e, nasıl bir şey yapalım dediğinde Nur senin soruna cevap vermeye çalışıyorum aslında. E, dedim ki sorular orada olsun.
Abi e, şu an mikrofon var adamın elinde.
Yani ben iş
Oraya.
Eee, programımız çok güzel, çok verimliydi. Eee, etkinlikler her ay devam ediyor. Gençlerimizin e, aklına takılan soruları burada hocalarımıza e, samimi bir şekilde cevaplanacağını bilerek e, buralara gelmelerini e, isteriz gerçekten. E, bu fırsat verilmiş bir fırsat, önemli bir fırsat bence. Değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Eee, Gençlerin hayata yönelik daha hazırlıklı olmasına eee, destekleyici bir konuşma oldu.
Öncelikle bu programı düzenleyen Talas Belediyesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Çok e, faydalı programlar yapıyorlar. Aslında herkesin bil, cevabını bildiği sandı ama bilmediğimizi fark ettiğimiz sorular da, soru cevaplar da vardı bugün. O açıdan çok faydalı oldu.